Sevgi olumlamaları. Kendi varlığımdan çok memnunum. Kendime, doğaya ve çevreme oldukça yeterliyim. Bu yüzden kendimle gurur duyuyor ve kendimi çok seviyorum. Çevreme verdiğim sevgi, saygı, mutluluk ve huzur ne kadar çok olursa ve karşılıksızsa içimde hissettiğim sevgi, saygı, huzur ve mutluluk duygusunun büyüklüğü kat kat artarak çoğalıyor. Aldığım her nefeste sevgiyi çoğaltarak yaşamıma katıyorum. Hayatımın her anında sevgiyi hak ediyorum. Ben sevgiyim. Ben seviyor ve de seviliyorum. Ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Sevdikçe seviliyor, sevildikçe seviyorum. Sevmeye ve sevilmeye hazırım.